Ay bu eve de gerçekten bayıldım.
İki tane, iki tane görünüyor.
Şöyle girişine bakar mısınız? Çok güzel. Giriş. Şunlar. Şöyle.
Burası giydirme bak.
Paneller.
Orası giydirme.
Efendim?
Orası giydirme.
Hı hı, anladım. Dolap yok değil mi burada? Var mı dolap?
Vestiyer var mı?
Hı hı.
İçeride var.
Tamam. Şöyle. Şurası salon. Salon da bayağı geniş. Dikkatli olun. Yok yok, bırakma Elif babanın elini. Şöyle ben mutfağı bir göreyim. Hmm. Şöyle dolaplar. Şurası buzdolabı yeri. Şuraya fırın gelir. Şuraya mikrodalga gelir.
Orada. Hoşuna gitti.
Şöyle kahve köşesi. Çok güzel. Mutfağa bayıldım. Ve burası da şu anda birinci kat, biliyor musunuz? Birinci kat. Şöyle balkona da çıkayım. Sizlere göstereyim. Çok güzel. Balkonu da bayağı geniş. Şöyle manzarası falan. Şu mutfağa bakar mısınız ya? Şöyle devam edelim gezmeye. Gezdireyim sizleri. Şurası
Kiler, mülkü, ne yapmak isterseniz.
Kiler, evet. Doğru doğru. Bayağı büyük.
Kapının arkasında kapılar var arkadaşlar.
Hı hı. Güzel. Acaba beğendiniz mi? Yorumlara bir yazın bakalım. Şöyle kapılar. Burası da sanırım yerden ısıtmalı dört artı bir.
Dolap oraya kendim için.
O dolap da sitede yapıldı. Ben kendim böyle dolapta.
Vallahi iyi olur. Vallahi iyi olur.
Bayağı güzel. Herkese merhabalar. Yeni bir günden selamlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün birazcık geç başladım videoya. Ama e, bugün bir halsizlik var üzerimde arkadaşlar. Böyle bir yorgunluk, halsizlik gibi. E, tam toparlanamadım. Ama yine de geldim. Çünkü yemek yapacağım. Bugün evdeyiz. Kalktık. Biraz e, mutfağımı toparladım. Sonrasında kahvaltı yaptık. Çay içtik. Mutfağı toparla, bulaşık makinesini doldur, yıka, boşalt. Kıyma çıkarttım. Şu arkamda gördüm de bezi, orayı bir hemen şöyle bir alıverdim arkadaşlar. Şöyle arkamda bir dağınıklık olmasın diye. Kıyma çıkarttım buzluktan. Kıymam erimiş. Bugün sulu köfte var menümüzde. Yemeğimizi yapalım. Yanına bir de salata yaparız. Yeterli diye düşünüyorum. Bir tane soğan alayım. Hemen güzel bir soğan doğrayayım. Soğanı rendeleyeyim. Soğanım da bir tane kalmış.
Soğanın da içi çillenmiş herhalde. İçini temizleyeyim, kullanayım. Ay gözüm yandı. Gözlerim yandı. Şimdi soğanı rendeledim. İnce bulgurum burada. Bir tane yumurta kırıyorum. Şöyle ince bulgur. Şöyle birazcık pul biber. Bir de tuz. Güzelce yoğuracağım.
Benim sulu köfte tarifim bu şekilde oluyor. Yumurta, soğan rendesi, ince bulgur, biraz pul biber, biraz da e, tuz, isteğe bağlı karabiber de koyuyorum ben bazen. Bazen koymuyorum. Şimdi koyacaktım ama unuttum karabiberi. Neyse. Bunu böyle güzelce yoğuruyorum. Küçük küçük şekillendirip sade bir şekilde pişiriyorum. Ben içerisine patates ve havuç eklemiyorum. İnce bulgur mesela biraz az geldi şu anda. Şunun hepsini de ilave etsem iyi olur. Şimdi püf nokta güzelce yoğurmak. Şöyle oturayım. Hem biraz ay sohbet ederiz. Hem de e, köftemi ben şekillendirmeye başlayayım. Suyumu da aldım. Şöyle tabağımı da aldım. E, bunu güzelce yoğurdum. Kamerayı kapattım. Bir on dakika falan güzelce yoğurdum, şekillendirdim. Şimdi inşallah daha <laughs>
Şurada yarım bir çikolata gözüküyordu. Onu yediniz mi?
dolapta arkada kalmıştır. Yemedik. Dedim ya biraz bulgurunu fazla koydum herhalde. Kız video çekeceğim diye fazla mı koydum? Ne yaptım? Bulgurunu. Ne yapacak? İnşallah dağılmaz. Bir an sohbete videoya daldım.
Bir şey olmaz.
Yok ya. Dur bakalım, dağılmaz herhalde. Çok da ince bulgur koyunca dağılıyor çünkü. Bakacağız artık. Sizler nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Bizler iyiyiz. Bugün evdeyiz. Evdeydik. Böyle akşama ettik valla. Biraz halsiz gibiydim. Dedim ya.
Biraz uzandım, biraz iş yaptım derken saati akşam ettik. Dün video çekmedim. Dün kayınvalidemle beraber yeni eve gittik. Her gün her gün de çekeyim istemedim. Burada rahatsız olan arkadaşlar var. Bir iki tane ama o da. Böyle parmakla gösterilecek kadar yani. İşte bir tek yeni ev sen mi aldın? Ben ilk defa izliyorum seni. Ee, birazcık şımarıksın, görgüsüzsün gibi. Ya ilk kez izleyen birisi benim için şımarık ve görgüsüz e, cümlelerini nasıl kurabiliyor? Yani ilk defa izlediğin, ilk defa gördüğün birini e, görgüsüzlükle, şımarılık, şımarılıkla e, konuşamadım. E, nasıl aynı kefeye koyabiliyorsun? Ben de sana şaşırıyorum. Boş verin ya, bu tarz yorumlar yapmayın. Siz e, kendinizi aslında belli ediyorsunuz. Böyle bu tarz yorumlar yaparak bence kalp kırmak hiç hoş bir şey değil. Kalp kırmak çok kolay. Kalp kazanmak çok zordur bu hayatta. Ben elimden geldiğince kimsenin kalbini kırmamaya çalışıyorum. Kimseye böyle üstüme vazife değilse karışmamaya çalışıyorum. Ama bu görmüş olduğum yorumlara da yani inanın şey yapmıyorum yani. Ee, bir anlam yüklemiyorum. Benim için anlamsız ve gereksiz. Ee, sürekli evini çekiyorsun diyenler var. Evet, sürekli evimi çekiyorum. Çekmeye de devam edeceğim. Ee, benim evim çünkü. İzlemek isteyen izler, izlemek istemeyen izlemez. Ben kimseyi zaten zorla izletmiyorum. Zorla kanalımda durduramam. Sizleri zaten zorla bu videoyu açtıramam ki arkadaşlar. Sizler severek ve isteyerek, beğenerek ve merak ederek açarsınız, beni izlersiniz. O yüzden eleştiri yaparken de bazen dozu da kaçırabiliyoruz, değil mi? Ama önemli değil benim için dediğim gibi. Bizi seven, izleyen, beğenen çok insan var. Çok arkadaşımız var, dostumuz var, canlarımız var. O yüzden onlarla yolumuza biz devam ederiz.
Böyle. Dün mesela gittik, kayınvalidem bir görsün istedik. Tekrar bir cam balkon ölçüsü aldık başka bir arkadaşa. Video çekmedim. Ha sırf bu yorumlar için mi? Hayır. Ben zaten e, o gün dün video çekmemiştim. Oraya gittiğimiz kısmı da çekip başka bir videonun içerisine de koymak istemedim. Ben zaten bir günümü sizlerle paylaşıyorsam sabahtan akşama kadar paylaşmayı tercih ediyorum. Bazen iki günlük bir vlog oluyor olmuyor değil ama böyle işte zaten sık sık ev videosu paylaşacağım. Dediğim gibi sevenler, beğenenler var. İzleyen, destek olan arkadaşlarım var. O yüzden çoğunluk ne derse o. <laughs> Ben de bu arada şunları başladım ama bir tane kayınvalidem ne yapardı biliyor musunuz arkadaşlar? Bir tane böyle yapardı, bir suyun içine atardı. Şöyle dağılıyor mu diye bakardı. Ben de aynı şekilde yapayım bakalım. Başladım ben. Bunun devamını getireyim hızlı hızlı. Yemeğim pişti. Sizlere bir göstereyim istedim. Yanına da şöyle bir söğüş hazırladım. Dağılmadı ama çok da bir şişmiş. Niye böyle şişmiş ben de bilmiyorum. Ay ocağı da sıçrattım. Şöyle bir sileyim. Batmasın. Çocuklar da dışarıdaydı. Oyun oynadılar bahçede. Geldiler. Şimdi akşam yemeği hazırlayacağım. Üzerine de bir kahve içelim ya. Bugün hiç kahve içmedim. Canım bir kahve istedi. Yemeğimiz böyle. Akşam yemeğimiz.
Selamünaleyküm, hoş geldiniz. Öznur ev turu çekti. Ee, bilgi almak için e, veya e, ev nasıl yerleştirilmiş, nasıl dizayn edilmiş, mimarisi nasıl yapılmış, o şekilde evleri çekiyoruz. Öznur'un da dediği gibi hani bazı arkadaşlar e, sürekli ev çekiyorsunuz diyor. Bazıları sürekli ev koyun, benim hoşuma gidiyor diyor. E, geneli e, ev çekmemizi istiyor. Biz de o yüzden bu şekilde bir karar aldık. Zaten önceki sohbetlerimde de bahsetmiştim. Ee, Yani bu böyle bir proje yapacağız, e, ev çekeceğiz, e, numara bırakacağız. E, aynı bu videonun da altına numara bırakacağız. Yorumlarda görebilirsiniz. Oraya da sabitleyeceğiz. E, o numarayı aradığınız zaman bizi söylerseniz e, size yardımcı olacaklarından eminim. E, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. E, beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar.
Bol bol yorum yazın.
Bol bol yorum yazın. Beğenseniz de beğenmeseniz de e, yorumlarınızı bekliyoruz. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcınız olsun.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.